Postacı Mustafa Sericik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 26. Genelkurmay Başkanı Sayın Orgeneral İlker Başbuğ'a yazmış olduğu mektubu okuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 26. Genelkurmay Başkanı Sayın Orgeneral İlker Başbuğ'a, Sayın Paşam, öncelikle cezaevinde bulunduğunuz için geçmiş olsun dileklerimi sunar, ellerinizden öperim. Kucak dolu sevgi ve saygılarımı sunarım. Ben sizi çok seven biriyim. Siz benim için ülkemize mükemmel bir genelkurmay başkanı oldunuz. Bir gün gelir sizin heykelinizi yaptırırlar. Mustafa Kemal Atatürk tarihte Türkiye'yi kurtardı. Evren Paşa 1980'de Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ve Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını kurtardı. Siz de Genelkurmay Başkanlığına, makamına yakışır bir Genelkurmay Başkanı oldunuz. Ruhen Mustafa Kemal Atatürk'e nasıl sevgi ve saygı duyuyorsam size de aynı sevgi ve saygıyı duyuyorum. Allah herkesin duasını kabul edebilir. Ben sizin özgürlüğünüze bir an önce kavuşmanız için Allah'ıma dualar ediyorum. Sizi çok seviyorum. Ellerinizden öperim. Saygılarımla Sayın Paşam. Adresim Türkeli Mahallesi Şehit Atilla Sokak No 15. Kozan, Adana, Mustafa Sericik. Size kendime ait bir görüntülü CD gönderiyorum. Sayın Paşam, saygılarımla. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 26. Genelkurmay Başkanı'nı 2002 yılından bu yana tanıyorum. Yani televizyonlardan görüyorum. Kendisine de birçok kez mektuplar yazdım. Kendisine duygularımı, düşüncelerimi ülkeme karşı yapılan olumsuzluklara karşı kendilerine duygularımı, hislerimi anlattım. Kendisi mükemmel bir genelkurmay başkanı benim için. Benim de askeriyeden çalışan rahmetli olmuş bir abim var. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ekmeğini yemiş bir insan. 1997'de rahmetli oldu hastalığı nedeniyle. Yani ülkemizin genel güvenliği genel kurmayda bağlı. Yani bütün halkımızın malı, mülkü, canı, namusu, şerefi hepsi genelkurmaya bağlı. Yani Genelkurmay Başkanlığı kadar benim kendi inancımla diyorum, ülkemizde en önemli kurum bu. Buradan daha önemli bir kurum yok. Yani bu kurumun tepesinde görev yapmış, Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmış, 1. Ordu Komutanlığı yapmış, 2. Genelkurmay Başkanlığı yapmış ve Genelkurmay Başkanlığı yaparak emekliye ayrılmış bir insan bir şekilde terör örgütü kurmak ve yönetmek ile itham edilip cezaevine 6 Ocak 2012 tarihinde alındı. Yani bu benim şahsen kendi yüreğimden, fikrimden, ruhumdan geçen bir vatandaş olarak beni çok üzdü. Yani İlker Başbuğ gibi bir insanın terör örgütü kurup ve yönetmek suçundan itham edilip cezaevine alınması benim zoruma gitmiştir. Bence bunların hepsi düzmecedir. Yani İlker Başbuğ isterse hükümet İlker Başbuğ hakkında referandum yapsın. Terör örgütü kurup yöneltti mi, yöneltmedi mi diye referanduma gidip 150 trilyon masraf da yapabilir. Ben kesinlikle inanmıyorum İlker Başbuğ'un bu ülkeye ihanet edeceğine. Ve onu babam gibi seviyorum ruhen ve ömrüm boyunca da ona sevgi ve saygılarımı sunacağım. Bu mektubu da bu yüzden kendisine bir geçmiş olsun mesajı vermek açısından ve kendisine karşı duymuş olduğum duyguları ve sevgiyi ona karşı anlatmak amacıyla yazdım Levent Bey. Kendisini aynen böyle seviyorum. Dünya değişsin, dünyada her şey tersine dönse bile ben İlker Başbuğ'un bu ülkeye ihanet ettiğine inanmıyorum. Nasıl olur bir genelkurmay başkanı terör örgütü kurup da yönetir? PKK ile savaşırken dışarıdaki karşı ülkemiz hakkında kötü düşünceler varken, her türlü etrafımızda kötü niyetli gruplar oluşmuşken bir genelkurmay başkanı nasıl olur okumuş olduğu Mustafa Kemal'i izlediği Kara Harp Okulu'nu okuyup da askeri liseye Türk Silahlı Kuvvetleri'nde okuyup da 55 yıl 60 yıla yakın bir süre bu ülkede görev yapan bir insan nasıl olur da devlete ihanet eder diye düşünüyorum. Yani bunu benim kadar belki de dünyada bir profesör düşünmedi. Yani ben bunun altında bir takım siyasi rantların olduğuna inanıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni küçülterek, incilterek kamuoyunda zaten arzu edilene getirildi. Yani silahlı kuvvetlerin içinde her türlü menfaatçinin, yanlışın olduğu gösterildi. Medya desteğiyle bir takım. Yani ben bilmiyorum, bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimizden başka bir yerden bir Türk Silahlı Kuvvetleri mi getireceğiz veya başka bir yerden Genelkurmay Başkanı mı alıp geleceğiz? Aynı şekilde Işık Koşaner, ben ona da yazmıştım kendi duygularımı. Sayın emekli Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner, ona da çok sevgi ve saygıyla bağlıyım. Kendisi geçen sene istifa etmek zorunda kaldı. Onu da açıkladı mektupla. Yani ben artık dayanamıyorum, bu kurumun hakkını veremiyorum deyip istifasını verdi. Şu an Genelkurmay Başkanlığımızı her zaman için bir ordumuzun mensubu elbette Genelkurmay Başkanlığı görevini her zaman için yapar ve yapıyor da. Şu anki Genelkurmay Başkanımız Sayın Orgeneral Necdet Özel'i de seviyorum ruhen. Ona da kendi duygularımı yazdım, çizdim. Fakat Bir takım çıkar grupları diye inandığım, yani bir genelkurmay başkanını hukuk yoluyla düzmece raporlarla yazarak, çizerek binlerce sayfa iddianame hazırlayarak cezaevine gönderildi. Yani bir iddianame de zaten anlamadığım <laughs> nokta şu, televizyondan duyduğum Leventçiğim, 4000 sayfa, 5000 sayfa iddianame diyor. Ya 3 sayfada, 5 sayfada bir adamın her türlü geçmişi ve geleceği anlatılır. 4000 sayfa. Yani bu sadece mahkemeleri uzatmaktan başka bir şey değil. İşte senin mahkemeni ayda bir yaparız. Bir ayda 20 sayfa okuruz. Öbür ay 30 sayfa daha okuruz. Bunu zaten bu iddianameyi okuyayım diyene bitene bu adama yani itham edilen şey yılları geçer bu adamın orada. Bu bir psikolojik baskıdan başka bir şey değil Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yapılan. Böyle inanıyorum. Ve mektup yazdım.
Onun için de mektup yazdım.
İkinci mektubum bu kendisine benim. Daha önce cezaevine alındığında yazmıştım kendisine. Geçmiş olsun dileklerimi sunmuştum. Bu mektubu da geçenlerde gönderdim. Tarihi bayağı oldu gerçi mektubum da gönderelim.
Olsun, mektup
6. ayın 12'sinde göndermiştim kendisine mektubu. 6. ayın 12'sinde. İşte bir ay olmuş.
amacına ulaşmıştı.
Ben kendisini ruhen seviyorum. Buradan hariç sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu ülkenin genel güvenliğini tehlikeye sokacak bir takım siyasetçilerimizin dikkatli olmasını istiyorum. Bir genelkurmay başkanını cezaevine almak, dünyaya karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni küçük düşürmek, bu ülkede hiçbir siyasi geleceğe de bir fayda sağlamadığına inanıyorum. Çünkü bütün siyasetçileri ve bütün kamu kurumlarında çalışanları, çalışmış, emekli olmuş insanları, ticaretçileri, esnafları, köylüsünü, memurunu, yani hatta adliyede çalışan savcıları, hakimleri bile, yani bütün bu ülkenin koruma sistemi genel kurmaya bağlıdır. Genel kurmaydan geçer. Genel kurmayda bir yanlış varsa ispat edilsin. Yani nereyle bu adam terör örgütü kurmuş, kimle görüşmüş, Abdullah Öcalan'la anlaşmış, kimler öldürttürmüş, yani ne yapmış?
İtham altında kalmaz.
Yani bu adam itham altında kalmasın tabii ki. Yani bugün 6 Ocak'tan bu yana bugün 68 yaşında bir insan cezaevinde tutuluyor. Yani özgürlüğü alındı elinden. Ben tekrardan
Bunun için duygularınızı mektupla dile getirin.
mektupla dile getirdim. Sayın Genelkurmay Başkanıma, şu anki Genelkurmay Başkanım Sayın Necdet Özel'e de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın İlker Başbuğ'a da sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sayın Necdet Özel Beyefendi'den de, Sayın Genelkurmay Başkanım'dan da bu konuyla ilgilenmesini ve bu konuya karşı duyarlı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Çok sağ olun.
Sevgilerimi sunuyorum.